Hayatın kayar.
Anlatırsan anlat. Bu boş tehditlerinle yıllardır karnını doyuruyorsun.
Işığın bir faydası yok Yadigar.
Gelin dizisi yeni bölümde, Hançer çok üzülse de çok geçmeden onu çok sevindirecek gelişmeler başlayacaktır. Cihan ve Hançer'i böylesine mutlu ve bir arada görmek bizleri de ekran başına kilitleyecektir. Çünkü Cihan yavaş yavaş ona karşı yumuşayacak ve aşık olacaktır. Cihan şimdilik her ne kadar kendisine yediremeyip bu durumu kabul etmek istemese de yakında kalbine söz geçiremediğini anlayacak ve kendisini Hançer'in aşkına bırakacak. Beyza'nın kıskançlığı her geçen bölüm daha da artacaktır. Hançer ve Cihan yavaş yavaş birbirlerine haksızlık ettiklerini anlayacaklardır. Artık bu tartışmalar önemli ölçüde azalacak. Ancak Beyza bu süreçte durmayacaktır. Hançer'e büyük bir iftira atacaktır. Hançer çok üzülecek ve sonunda yaşadıklarına dayanamayacaktır. Hançer hastaneye kaldırılacak. Analiz videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalınıza destek amaçlı olarak abone olmayı unutmayın.